Bir gün Hazreti Süleyman'a yaralı bir kuş gelir. Senden adalet istiyorum ey Nebi der. Ne olduğunu sorar Hazreti Süleyman. Bir dervişin kanadını kırdığını söyler yaralı kuş. Hazreti Süleyman şaşırır. Dervişi de dinlemek ister. Bulup getirirler. Dervişe bakar Hazreti Süleyman. Der ki bu kuşu sen mi yaraladın? Derviş de kabul eder iddiayı. Sebebini sorar Hazreti Süleyman. Derviş izah eder. Ben bu kuşu avlama niyetine kapıldım der. Ben yaklaştım, o kaçmadı. Ben yaklaştım, o kaçmadı. Dedim ki bu kuş bana teslim olacak. Tam yakalamak için yaklaştım ki o sırada kuş kaçmaya niyet etti. İşte tam o esnada kanadı kırıldı. Hazreti Süleyman yaralı kuşa döner bu kez. Dervişin dediklerini duydun. Adam sana pusu kurmamış, arkandan saldırmamış. Sen niye kaçmadın peki? Kuş dervişe bakar. Ama ters ters bakar. Kuşça bir candır işte, ne olacak ters baksa deme. Gün gelir mazlum bir kuşun bakışı dağları yerinden oynatır. Öyle bakmış işte bizim kuşta. Demiş, ey peygamber, bu adamı derviş kıyafetiyle görünce güvendim. Esvabı avcılara benzeseydi kaçardım. Ben onun dervişliğine güvendim. Derviş Allah'tan korkar dedim, kaçmadım. Hazreti Süleyman kuşun sözleri üzerine celallenmiş. Kuş haklı. Kırın bu dervişin kolunu ödesinler diye emir buyurmuş. Yaralı kuş hemen itiraz eder. Zinhar böyle bir şey yapmayın muhterem Nebi demiş. Hazreti Süleyman sebebini sormuş. Kuş anlatır. Siz bu adamın kolunu kırarsanız o iyileşince yine aynı şeyleri yapar. En iyisi onun sırtındaki hırkayı çıkarın ki benim gibi başka kuşlar da onun sırtındaki hırkaya kanıp onu derviş sanmasın der. İşte biz de zavallı kuşları yaralayan sahte dervişlerin üzerinden hırkalarını çıkardık. Tekkemizi onlardan temizledik çok şükür. Bu vakitten sonra yapacağımız şey dua etmektir. Dualarımız yoldan sapmamak ve onlar gibi zulme bulaşmamak içindir. Meselenin özü bu. Yoksa hırka da boş, tekke de boş. Doğru yerde ol da, nerede olursan ol. Putperest Rum Kayserleriyle sarayda olacağına, pirimizin dediği gibi ashab-ı kehf ile mağarada ol. Hatta onlardan biri dahi olma. Gerekirse onlara can yoldaşlığı eden köpek Kıtmir ol. Yine de kurtulursun. Her kim giyer olursa hırkayı melameti, Özünü düzeltip de viran etse sureti. Hiçbir zaman çekmese mahlukattan minneti. Burada Mecnun derler, orada sultan olur. Akıl sahibiysen doğru yolda akmalı. Erlerin sohbetinden hisse seçip çıkmalı. Ashab-ı Kehf yoldaşı şu kıtmire bakmalı. İbret alan has kullar can olur, canan olur.